Arkadaşlar hepinize Chefcar'dan merhaba. Burası Chefcar Esentepe Şubesi. Ee, içeride yapılan uygulamamız araç izolasyonu. Aracımız iki bin on sekiz Toyota Corolla. Aracımıza yapılan uygulamanın detaylarını ve görüntülerini şimdi sizinle paylaşacağız. Ee, daha sonrasında ben size araç izolasyonu hakkında bilgiler vereceğim. Aracımızın kaput, tavan, bagaj, kapı bölgelerinin izolasyonları yapılacak. Bu izolasyonun temel sebebi mümkün olduğunca yol sesini, rüzgar sesini, dışarıdan gelebilecek sıcaklık etkenlerini, soğukluk etkin, etkenlerini minimize edebilmek. Müşterimiz bize geldiğinde aracının çok fazla ses aldığını söylemişti. Ee, biz de kontrol ettiğimizde gerçekten sesin çok yüksek olduğunu fark ettik. Uygulamamızın bu bölümünde şu şekilde size gösterelim. Aracın bu bölgelerinde hiçbir şekilde izolasyon yapılmamış. Ee, biz bu izolasyonu sağlayarak mümkün olduğunca, e, aracın dışarıdan alabilecek sesleri en aza indirgemeye çalışacağız. İzolasyonu tamamladıktan sonra bu görüntüleri tekrar yeniden sizinle paylaşacağız. Şöyle aracın içini de gösterelim isterseniz. Bir bölümü yapıldı çünkü. Aracın taban kısmının izolasyonu yüzde seksen oranında tamamlandı. Diğer arkadaşlarımız aracın kapı kısımlarının izolasyonlarını tamamlıyor şu anda.